Birlikte olamayacağımızı bildiğim için asla duygusal davranmıyorum. Duygularımı ne diye boşa harcayayım?
O zaman harcama dostum.
Ben dostun değilim. Ve boş yere şirin görünmeye de çalışma. Ben artık başka sorun yaşamak istemiyorum. Ve bu Bhopal akşama kadar Bombay'a dönüşmüş olsun.
Hayır. Hayır.
Zain. Günaydın Alya.
Günaydın.
Ee, e, Zain nerede?
Buradayım abi.
İçeri girebilir miyim?
Hayır hayır olmaz.
Ah, Zain oda dağınık olduğu için demek istiyor. Birazdan toplamış olurum.
E, kesinlikle odamın her zaman ne kadar dağınık olduğunu iyi bilirsin. Alya ile beraber topluyorduk aslında. Sanırım birazdan biter.
Ha tamam, anladım. Peki sabah sporuna gelecek misin?
Aa, hayır, bu olmaz. Odayı bu halde bırakıp gidemez çünkü.
<laughs> Bu doğru abi, sen git. Bu sabah sporu ben odamda yaparım.
Aa, Çant geçen gün tişörtümü bu odada unutmuş olmalı. İzin verirseniz gelmişken onu almak isterim.
Hayır, sen bunu dert etme. Tişörtünü odana ben yollarım abi. E, bulduktan sonra.
Tamam. Görüşürüz.
Senin işbirliği yapacağım aklımın ucundan bile geçmezdi.
Benim de öyle.
Hepsi senin yüzünden.
Senin hiç suçun yok yani.
Enfes görünüyor. Sıcak gözleme. Hmm. Alya, bu gözlemeler kadar lezzetli bir şey yok. Hmm. Tadı harika. Enfes kokuyorlar. Çok güzeller. Lezizler.
İşte bunda çok haklısın Fuat.
Zain, al bakalım. Bu sizin. Alya ve sana ufak bir hediye.
Hediye mi?
Aslında em, bütün otel çalışanlarımızın ortak fikri. Eski otel binasındaki balayı suitinin size ayrılmasına karar verildi. Umarım hoşunuza gider.
Sahi mi?
Hı hı.
Çok iyi düşünmüşler baba. Elbette. Mutlaka gideriz.
Bu aptal ne iş çeviriyor? Bunu nasıl kabul eder ki?
Pekala Alya. Bu bizim kaynaştığımız gece olacak.
Nedir bu saçmalık?
Ne saçmalığı.
Ne diye kabul ettin?
Ha evet. Otel çalışanları bize bir jest yapmak istemiş. Bu bizim düğün hediyemiz. Nasıl reddedebilirdim ki? Hı? Ve ne var biliyor musun? Otur. Çok hoş bir suittir. Romantiktir. Güzeldir. Duvarları ses geçirmez. Yani kimse bizi duyamaz.
Baş başa olacağız.
Ne?
Bak bunu çok düşündüm aslında. Sözlerin hala kafamın içinde çınlıyor. Daha ne kadar kavga edebiliriz ki? Artık evli olduğumuz için birbirimizden kaçamayız. Kaçarak yaşayamayız. Yani neden mutlu olmayalım? Sen beni mutlu et, ben de seni mutlu edeyim. Ne de olsa karı koca olarak her şey yolunda. Bilirsin aşk evliliği güçlendirir. Bizim de pekala daha yakın bir ilişkimiz olabilir değil mi? Hadi ama kocan değilmişim gibi bakma bana öyle hadi. Eşyalarını topla. Birkaç saatimiz var. Sonra balayımızı yaşıyor olacağız. Bugün bütün sorunlarımızdan kurtulacağız. Çok güzel. Romantik. Bu benim sana hediyem. Lütfen giy bunu.
Ben böyle şeyler giymem.
Biliyorum. Seni tanırım, komşu kızı dedikleri tipsin. Bunu giymek seni tedirgin eder. Utandığını hissettirir. Bunu seviyorum. Bu tezatlık zevki arttıran bir şey. Kocaman bir küvet var. Ben banyoya giriyorum. Bana katılmak ister misin?
Ha?
Birlikte banyo yapmak ister misin?
Hayır.
Tamam. Ben birazdan dönerim. Hı?
इश्क दुआ, इश्क खुदा, इश्क में है दिल की सदा।
इश्क खुदा, इश्क दुआ।
Bana korkmadığını söyleme sakın. Buna cüret etme. Bu ürkek ve çekingen fotoğrafın telefonumun yeni ekran koruyucusu olacak. Ben de her bakışımda alnında biriken bu boncuk terleri hatırlayacağım. Bunu annem öğütlemişti. Önemsiz şeylerle vakit kaybetme demişti. Merhaba Şan. Evet, çocukları topla. Affedersin, karımı buralarda gördün mü? Affedersin, karımı buralarda gördün mü?
Bayan Alya mı? Hayır bayım.
Ne yapacağım ben? Otelde bakmadığım yer kalmadı. Babama ne cevap vereceğim ben?
Buradasın.
Ben sadece kendimden korkarım Zain. Yine yanıldın. Beni korkuttuğunu düşündün ama hayır. Ve bu boncuk terler yine ekran koruyucum olacak. Sen de beğendin mi?
Bugüne kadar bana defalarca yardımcı oldunuz. Kuti, Hagi, Kesi. Her zaman benim yanımda yer aldınız. Ama bugün benim için çok önemli bir şey daha yapacaksınız. Bayan Bhopal'i odamdan göndereceksiniz. Bir kızı başından atmanın en iyi yolu da duvarları eski sevgililerin fotoğraflarıyla donatmaktır. Dön böyle. Dön artık. Dönsene. Dön. Ne baktın? Bunlar benim sevgililerim. Hepsiyle ilişkim vardı.
Gerçekten mi? Hepsiyle mi? O zaman hepsini daha yakından görmem iyi olur. Şu üstteki uzun burunlu kız. Hangisiydi o? Kuti mi, Hagi mi? Yoksa Kisi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Dün günü telefonunu evde unuttuğun zaman hepsi tek tek aramıştı. Her biri seni Bangkok'ta beklediğini söylemişti. Bu arada keşke çekip gitseydin. Ama sen telefonunu almak için dönmek zorunda kaldın. Her neyse. Bir şey anladım ama. Şu uzun burun takıntının ne olduğunu. Üst taraftaki kızın gerçekten uzun bir burnu var.
Ve şu soldaki kız. Hoş biri. Gerçekten çok çok hoş bir kız. Eminim seni ilk o bırakmıştır.
Unut bunu. Beni terk eden biri olmadı. Onu terk eden bendim.
Ha öyle mi?
Taklitçi, hilebaz. O da eski sevgililerin fotoğraflarını mı asacak? Nedir bu?
Programım. Bunu günlük programım gibi düşün. Bir tür okuldaki ders programı gibi. Okula gittin değil mi? Bhopal'de hep planlı yaşayan biri oldum. Ama buraya geldikten sonra sayende bütün düzenim bozuldu. Ama bir karar verdim. Yarından itibaren yine planlı yaşayacağım. Her sabah beşte kalkacağım, abdest alıp namaz kılacağım. Sabah sekizde Çan teyzeyle birlikte kahvaltı hazırlayacağım. on on bir arası mutfakta ona yardım edeceğim. on bir on iki arasını kitap okumaya ayırmak istiyorum. on ikide öğle yemeğini hazırlarım. Bir buçuk öğlen yemeği saati. üç ile beş arası Sena, Aru ve Saif'e ders vereceğim. beş ile yedi arası evdeki diğer işlerle ilgileneceğim. yedi otuz ile sekiz arası akşam yemeği saati.
Yedi ile yedi buçuk arasında ne var?
Aa, sana bir yarım saat ayırdım aslında.